Herkese selam, merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. 29 Aralık 4 Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Güzel, musmutlu bir hafta olsun. Tam da bir geçiş dönemi. Umarım sadece güzellikler 2026'ya geçer diyelim. Projeler inşallah tamamlanır bu sene. Güzel bir başlangıç olsun tabii ki diyorum ve diyor ki bak, küçükten başlamışsın. Hatta iyi olacağını düşünerek, gelecekle alakalı endişelenerek, ya yapabilir miyiz, edebilir miyiz? Evet istekliyim. İşte çocuğum çok istekli, ikimiz de istiyoruz bunu ama ya da ailece istiyoruz. Bu sebeple tabii ki başlıyoruz. Ama ondan sonra maddiyat, çeşitli kaygılar, sıkıntılar, ertelemeler bilmem ne derken bakın bir an olmayacakmış. Sanki o iş, o ilişki, işte o sağlık olayı, o kariyer durumu devam etmeyecekmiş, yarım kalacakmış gibi bir hissiyat olmuş olabilir. Belki de şu anda diyeceksiniz evet güzel başlandı, sonra para konuları, işte ailevi olaylar, başka şeyler araya girdi ve şu anda yani bir şeyler bekleme sürecinde, olduğu yerde duruyor ya da geçmişte bıraktık biz onu. Yani ilgilenmiyoruz şu anda diyorsanız bile bakın sizin hayatınıza tekrardan bir giriş yapıyor. Ama bu sefer sizi tedirgin edecek olan sol tarafta değil, size bir şeyler getirecek, güzel şeyler getirecek olan sağ taraftan devam ediyor. Ve bu güzel şey, bakın bu hayatınızdaki sıkıntıyı, o koca dağı, o koca tortuyu, engeli, problemi çok rahatlıkla kaldırabilir. Zaten artık bu sıkıntı sizin sıkıntınız değil. Onu söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz benim sıkıntım değilse peki kimin sıkıntısı? Yani şöyle düşünün, iş yerinde 10 kişiden 2 kişi çıkacaktır. Siz bu kişilerden değilsinizdir. Diğer 2 kişi için üzülüyor olabilirsiniz ama siz onlardan değilsiniz. Bu da sizin fincanınız olduğu için sizin açınızdan iyi görünüyor. Hani böyle söyleyebilirim. Belki sevmediğiniz insanlar gidecek o yerden, o muhitten. Bu şekilde söyleyebilirim. Ya da siz borcunuzu ödersiniz. Diğer kişiler ödemeye devam eder ama sizin bitmiştir. Bakın siz kurtuluyorsunuz. Sizden bu sıkıntı gidiyor. Onun dışında biraz şuralara doğru enerjileriniz dışarıya doğru çıktı. Bu da biraz gündemlerinizin dışında farklı şeylerle ilgileneceğinizi, bu ilgileneceğiniz şeyler de zaten harika süper gidiyor, bir de üstüne bununla ilgileneyim gibi değil. Hayır, moralim bozuk, canım sıkılıyor, bana ekstradan para lazım. Bakın biraz sıkıntılı olaylarla ilgili bir şeylerle, hobi de olabilir, iş para getirecek şeyler de olabilir, fark etmez. Böyle toparlayıcı olacağını düşüneceğiniz şeylerle biraz böyle bir ilgilenme durumunuz olabilir. Artık geç diyorsunuz fincana ve harika, muhteşem.
Şimdi bakın burada elinizi böyle yapmışsınız. Bakın şu baş parmağınız bunlar. Geriye kalan parmaklarınız ve bir şeyi böyle almaya geliyorsunuz. Ama siz bunu bakın iki kişi var. Üç tane diyeceksiniz burada şey var. Evet, bu gözü ortak kullanıyorlar. İki kişiler. İki tane kafa görünüyor. Arkadaşlar korkuyorlar. Bakın şaşırıyorlar, korkuyorlar. Bunu nasıl yapıyor bu yengeç burcu diyecekler. Şimdi diyelim bir partner adayı var. Siz partner adayını alır çekersiniz kendi tarafınıza. Bu partner adayını yengeç burcu kendi tarafına nasıl çekti? Nasıl istediği gibi oldu? Yani böyle bir şaşkınlık, bir hayret. Ya yengeç burcu hayatta yapamaz, ya başaramaz, beceremez, onun çocuğu da yapamaz, eşi de yapamaz vesaire vesaire. Konuşulan şeylerle ilgili öyle bir istediğiniz şeyi siz alırsınız ki nasıl yaptı ya? Nasıl böyle bir şeyi ele geçirdi? Nasıl böyle bir iş fırsatını elde etti? Oralara gidecek parayı nereden buldu? Yani bakın elinize bir şeyler geçiyor. İstediğiniz şeyi bayağı avucunuzun içine almışsınız artık sizin bazı şeyler. Ve bunlar evet birilerinin ağzını açıkta bırakıyor ve sizin hayatınıza gelen bu anahtarı kıskanabilirler. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında içiniz tertemiz. Gerçekten yani şurada bakın softboxlarımın o pırıltısı bile görünüyor. O kadar ışıl ışıl yani içiniz. Ama şöyle bir durum var. Tabii ki bu bir tortu. Tabii ki sıkıntı demek. Tabii ki problem demek. Tabii ki canınızın sıkılacağını söylüyor. Ama diyor ki sağ tarafta olacak. Yani şimdi burada durduk yere çocuğumdan ayrı kalmam var. Burada işi nedeniyle, eğitimi için, bakın iyi bir şey için ayrı kalıyor muyum? Kalıyorum. Ya da ben maddi sıkıntıya giriyor muyum? Evet giriyorum. Ama ev alacağım için, ama araba alacağım için. Şimdi durduk yere bana borç çıkmaz. Ama iyi bir şey için ben bu borca giriyorum. Tabii ki dediğim gibi bakın canınız sıkılabilir, borca girebilirsiniz, ayrı kalabilirsiniz. Ama kötü bir şey için değil, iyi bir şeyler için biraz fedakarlık yapılıyor. Ve bakın altından sanki yumurtladı. Demek ki güzel bir sonuçla birlikte sizin hayatınıza bir şeyler gelebilir. Onun dışında bakın burada bir şey var. Şuradaki katmanları görüyorsunuz değil mi? Şimdi buranın böyle kat kat olması tam bir merdiven. Diyor ki sen onca sıkıntıya rağmen hala basamakları tırmanıyorsun. Hala yukarıya çıkıyorsun. Yaşın kaç, işte hangi işi yapıyorsun, çalışıyorsun, çalışmıyorsun hiç fark etmez. Diyor ki gelebileceğin en iyi konuma gelirsin. Çünkü senin önünde kısa kısa bazı basamaklar var. Sen burada yukarıya çıkmışsın. Arkanda da iki kişi var. Senin yanındalar, senin arkandalar. Senin işte bu basamakları çıkışını, yükselişini takip ediyorlar. Bunlar senin evladın olabilir, annen baban olabilir, eşinle çocuğun olabilir, iki destekçin olabilir. Yani bak sen burada bu kervanı, Bu dedim ya, basamakları tırmandığınız olay iştir, paradır artık neyse, bunu gerçekten çok iyi taşıyorsunuz. Onun dışında burada bakın yarınız görünüyor. Bakın sadece gözünüzün bir tanesi ve bize böyle çıkmış el sallıyorsunuz. Hani böyle Ali Rıza var ya, ay böyle kapının yarısından böyle bakıyor. Aynı onun gibi. Şimdi bu biraz hani kendinizi tamamen gösterseydiniz diyecektim ki çok büyük bir özgüvenle ortaya çıkarıyorsunuz kendinizi ve ben buradayım, ben bunu başardım diye gösteriyorsunuz. Kendinizi bu şekilde biraz kapatmanız ama elinizi de kaldırmanız, ya bakın ben buradayım, beni fark edin, benim bir sıkıntım var, ben size bunu maddiyatla ilgili sıkıntım varsa alttan alta söylüyorum. Bak partnerim, seninle ilgili problemler var, benim canım sıkılıyor, suratına direkt sen böylesin demek istemiyorum ama alttan alttan bir şeyleri söylüyorum. Şehir değiştireceğim, bakın bir şeyler olursa şehir değiştirebilirim, bana para gerekebilir, bir sağlık olayı çıkabilir, bakın haberiniz olsun diye böyle yarıdan yarıya kendinizi gösterdiğiniz, hafiften belli ettiğiniz niyetleriniz, söylemek istedikleriniz var ama tak diye de karşı tarafa bunu söylemiyorsunuz. Bu sevgili yengeç burçları sizin burcunuza özel olduğu için bu şekilde yorumluyorum. Tamamen karşı taraf kırılmasın, üzülmesin. Benim demek istediğim sadece hani iyilik olsun diye ama o bunu sanki ben onu tehdit edip uyarıyormuşum gibi. Hani sen kimsin beni uyaracaksın? Hani öyle anlaşılsın istemiyorum. O yüzden hani tatlı tatlı ima ediyorum. Bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında bakın burada yuvarlacık bir para, bir yumurtanız olabilir. Evet bekliyorum zaten diyorsanız bu size geliyor. Yalnız sizin buraya herhangi bir yolunuz yok. Bu para gelecekse yani çalışmayla belki gelmeyebilir. Yani maddi durumu iyi olan birisi hayatınıza gelebilir. Ek bir para olabilir. Yani normaldekinden farklı bir ek para, prim, bilemiyorum artık adına ne derseniz böyle olabilir. Bir miras aracılığıyla yine gelebilir. Ailenin bir anda size ya da birisinin size maddi açıdan faydası olabilir. Onun dışında bu bir yumurta, bu bir iş olabilir. Hani ben o kişiye başvurmadım ama tanıdıklar aracılığıyla onlar tamam gelsin görüşelim dediler aslında iş teklifini onlar yaptılar. Ben onlara kalkıp da özgeçmiş doldurup bir başvuru yapmamıştım. Yani biraz böyle kolaylayıcı şeylerden bahsedebiliriz. Bir de burada birbirini takip eden bazı düşünceleriniz var. Bu bir anda karşınıza çıkmış bir sıkıntı. Yani bir anda bir borç olmuş. Bir anda aa şimdi bu sağlık olayı nereden çıktı? Aa bir sıkıntı oldu. Aa bir şeyler geçe kaldı. Tam böyle bir şeyler düzeliyor. Bak tertemiz ne güzel görünüyorken Bir anda bir sıkıntı olmuş ve sizin istekleriniz, hevesleriniz, kursaklarınız, planlarınız böyle peş peşe kalmış. Şimdi bunlar tekrardan toparlanıyor diyebilirim. Onun dışında geçmişle alakalı sadece kendinizi kurtaran, yuvayı belki de kurtaracak olan, hep sizi bakın yukarıya yukarıya taşıyacak olan, biraz kararsızlıkların ardından gelen güzel kısmetlerle, balıklarla beraber yollarınızı yukarıya doğru yapmışsınız. Geçmişteki bazı şeyler çok dallanmış. Onları o dallandıkları yerde bırakıyorsunuz. Yani işte ben herkese tartıştım, ne bileyim bu iş çok uzadı, ben bunu çözmekle uğraşmayacağım. Kendi kendinize ne yapıyorsanız yapın deyip o ortamdan çıktığınızı düşünün. Ya bu iş iyice sarpa sardı, yani bu kurs beni çok zorluyor, uğraşamayacağım deyip bir bırakış durumunuz olabilir. Hemen şöyle bir bakalım. Aa bak birisi var burada, bir erkek bu. Bak bakıyor, görüyor musun? Gözleriyle senin hayatına bakıyor. Ama kötü bir adam değil. Bak bacaklarını görüyor musun? Hayatını komple kaplıyor. Ve bu adam çok üzgün. Senin bir numaran olmak istiyormuş. Bakın siz kadın mısınız erkek misiniz ben bilemem. Ama bu adam kendini bilen birisi. Burnu var, hafiften böyle hayatınıza giriş yapabilir. Kafası sağ tarafta, bedenen belki uzaksınız. Belki bu kişi hani vefat etmiş bir aile büyüğü olabilir. Allah rahmet eylesin. Yaşıyorsa da Rabbim uzun ömürler versin diyeyim. Ama bedenen sol tarafta. Görüşmüyor olabilirsiniz. Bu kişi sağlık sorunları yaşıyor olabilir. Uzakta olabilirsiniz. Ama bu adam bakın kafa kısmı sağda. Yani diyor ki ben Yengeç burcunu düşünüyorum. Evet biz belki kavga ettik, kötü ayrıldık, sıkıntı oldu. Ama ben onunla hani iştir, ailedir fark etmez. Tekrardan hani aramı düzeltmek istiyorum. Nereden anladın? Dediğim gibi hayatınıza bir giriş yapıyor ve bakın gözlerinin oradan hayatınıza bir şey akıyor. Yani bu bir gözyaşı olabilir. Bütün ilgisini, sevgisini, beklentilerini, her şeyini sizin üzerinize kuracak bir insan olabilir. Yani anne baba nasıl çocuğundan hani bir beklentisi oluyor ve hayatını çocuğun eğitimine, işine, kariyerine göre bir şekilde şekillendiriyor. Bunun gibi olabilir. Bir aşktır, bir iştir. Ya sen gel, geçen sefer odan yoktu. Gel bu sefer senin odan hazır. O kişi zaten gitti, kavga ettiğin. Hep bak kahve makinesi istiyordun, işte buraya kahve makinesi de aldık. Gel yani işe gel. Bu şekilde bir durum var. Yani bu adam yalnız üzgün. Onu da söyleyeyim ve biraz hani aranızda konuşmalar olabilir. Muhtemelen bir koç, boğa, özellikle de oğlak olabilir. Ama sizin için şartları iyileştiriyor. Bu hani baba vesaire de olabilir, kardeş olabilir. Dediğim gibi şartları iyileştirebilecek, gelmenizi isteyen bir insan. Bakın size aşık, size ölüyor bitiyor demiyorum ama üzgünlüğü var. Vicdan yapmış diyebilirim. Bu arada niyetiniz gayet güzel. Seller sular gibi aktı. Sevgili yengeç burçları, hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir hafta olsun. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.